Alanyaspor, UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turunda Perşembe günü deplasmanda Rosenborg'la oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Teknik direktör Çağdaş Atan'ın yönetiminde Cengiz Aydoğan tesislerinde yapılan idmana futbolcular ısınma hareketleriyle başladı. İdmanın diğer bölümlerinde ise taktik çalışmaları yapıldı. İdman öncesi gazetecilere açıklama yapan Alanyaspor Teknik Direktörü Çağdaş Atan, Avrupa maçının kulüp ve şehir için çok önemli olduğunu söyledi.
Kulüp için çok önemli, şehir için çok önemli. Ben ve oyuncularım için de çok önemli. Çok önemsiyoruz bu maçı. En azından önümüzdeki hafta bu turu geçebilirsek kendi evimizde oynayacağız. Bu şehre bu heyecanı seyircimiz katılamasa da bu heyecanı yaşatmak istiyoruz. İyi bir takımla oynayacağız. Gelenekleri olan, Avrupa'da oynamaya alışkın, kendi ülkesinin genelde zirveye oynayan takımlarından bir tanesiyle oynayacağız. Tabii ki kolay bir maç değil. E, oyunu oynamaya çalışan, e, topa sahip olmaya çalışan bir rakiple oynayacağız. Fizik güçleri iyi. Bizden en büyük artıları e, yirmiye yakın maç oynamaları bu sene. E, bizden daha hazır durumdalar. Ama biz e, taktik olarak ve mental olarak e, iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. İki gündür rakibi iyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz. E, sahada yine kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Topa sahip olmaya çalışıp çok pozisyona girmeye çalışacağız. Rakibi oynatmamaya çalışacağız. Kaybettiğimiz yerde baskı yapmaya çalışacağız. Bunları gerçekleştireceğimiz, gerçekleştirdiğimizde e, ciddi ortada kafa kafaya çekişmeli bir maç olacağını düşünüyoruz. Zevkli bir maç olacağını düşünüyoruz.
Alanyaspor yarın Gazipaşa Alanya Havalimanı'ndan uçakla Norveç'e gidecek.